Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Temel Excel derslerine devam ediyoruz. Bu kısa videoda özel yapıştır formüllerinden ikinci bir pratik göstereceğim. Bağ yapıştır uygulamasını göreceğiz. Bağ yapıştır uygulaması klasik kopyala yapıştırdan biraz daha farklı olarak bize kalabalık datalarda e, işimize yarayacak bir uygulama sunar. Örneğin karşımızda bu şekilde bir tablo olduğunu varsayalım. Yani güncel olarak çok hızlı değişkenlerin olduğu, kur gibi unsurların olduğu bir tablo ya da bir çalışma listesi olduğunu düşünün. Burada elektronik ürünleri var. Onların döviz türü var, döviz fiyatı var. Her gün fiyatların değiştiğini varsayarsak bu güncel kur sütununa e, güncel kurları yazmak zorundayız. Değil mi? Bu uygulamayı nasıl yaparız? Ya böyle manuel olarak yazarız ya da kurları aldığımız bir yer vardır. Bir ana sayfa ya da bir başka e, tablo, bu şekilde bir e, kurları aldığımız bir sayfa vardır. Buraya bir linkleme yaparız. Nasıl yaparız onu? E, kurları getireceğimiz yere gelip eşittir deriz. Değil mi? Eşittir deriz. Daha sonra bu kuru buradan al şeklinde bir link veririz. Ve daha sonra kopyalarsak, bakın yukarıda ana sayfadan link alıyorum diyor. Tabii bunu da manuel olarak sabitlemek gerekir. Yani o hücreyi dolar işaretiyle sabitlemek gerekir. Bu şekilde e, yapmak zorunda kalırız. Şimdi bu uygulamada, yani bağ yapıştır uygulamasında buna gerek olmadığını göreceğiz. Çok e, basit olacak. Excel kendi kendine onu sabitleyecek zaten. Bakın nasıl yapıyoruz. Öncelikle e, kopyalamak istediğim hücreye geliyorum. Burada U S D dolar kurunun olduğu hücre yirmi dokuz sıfır dördün kurun olduğu hücre. Değil mi? Şimdi onu buraya kopyalayacağız. U S D kurunun olduğu, e, dolar kurunun olduğu hücreye geldim. Sağa tıkladım. Bakın sağa tıkladım. Kopyala diyorum. Ya da kontrol C de yapabiliriz klavyeden. Sağa tıklayıp kopyala dedim. Şimdi yapıştıracağım sütuna geliyorum. Hücreye geliyorum. Bakın güncel kur sütununda ilk hücreyi buldum. U S D sütunlarına bunları yapıştıracağım. Buraya gelmesini istiyorum. Sağ, gene sağa tıklıyorum.
Sağa tıklıyorum. Karşıma bu şekilde bir ekran çıkacak. Özel yapıştıra tıklıyorum. Özel yapıştıra tıkladım. Ve değişkenler, e, özel yapıştırın değişkenler sayfası çıkacaktır. Bu şekilde bir sayfadır. Bakın en altta bağ yapıştır yazar. En altta solda köşede bağ yapıştırı görüyor olmalısınız. Buna bastığım anda direkt olarak o kopyaladığım e, hücrede, ana sayfadaki hücredeki kuru bir e, link olarak buraya atar ve kendisi bunu sabitler. Yani Excel bunu otomatik olarak sabitler. Çünkü bir bağ e, yapıştır e, uygulaması olduğu için kendi kendine bunu sabitler. Bunu aşağıya doğru çektiğimizde, yani bir başka deyişle kopyaladığımızda, yani U S D yazan satırlara kadar kopyaladığımızda oradaki kurları otomatik olarak alacaktır. Aynı şeyi Euro için yapalım. Bakın yine sağa tıklıyorum. Kopyala diyorum. Yine listeme geliyorum. Euro olan kısımların karşısındaki güncel kur sütunundaki hücreye geliyorum. Sağa tıklıyorum. Özel yapıştır diyorum. Karşıma bu şekilde bir ekran çıkacak. En altta, en altta sol tarafta bağ yapıştırı buluyorum ve üzerine tıklıyorum. Üzerine tıkladığım anda e, oradaki e, hücredeki, ana sayfadaki Euro hücresindeki bilgiyi alıp, yani sayıyı, veriyi alıp buraya getirecektir. Kopyaladığım zaman da bu şekilde kurları e, otomatik olarak alacaktır. Artık bu iki sheet arasında, iki çalışma sayfası arasında bir bağ oluşmuştur. Ben burada bu e, sayfada bu bunları, bu rakamları değiştirdiğim zaman, yani diyelim ki otuz iki buçuk oldu dolar kuru. Bunu değiştirdiğim zaman artık benim fiyat listemde bakın yukarıda otuz iki buçuk olacaktır otomatik olarak. Yani ne düzeltmeye ihtiyacım var ne sabitlemeye ihtiyacım var. Sadece buradaki rakamları değiştireceğim ve bağ yapıştır formülü sayesinde buradaki rakamlar, veriler otomatik olarak güncel olacaktır.